Make the ground shake.
BeaTGaminG'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Hemen ortaya koşalım. Hop hop. Abi bunlar ne ya? Bunlar nedir abi ya? Eyvallah canım. Neyle vurdun sen bana öyle ya? Şu hemen şu chest'e tier 2 hop. Hop. Bir dakika, ben ne yapacaktım ya o gemide? Yapacağım şeyi unuttum. Yapacağım şeyi unuttum abi ya. Hop, taş kılıç. Al şuna bak, al. Var mı adam? Adam varsa adam söyleyin de kesim ya. Hop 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 hop. Tamam, çok güzel. Anlık durumumuz iyi. Büyük gemiye elbette adam gitmiştir. Hop, şu demirleri şunları da şuna. Aynen öyle. Şunu al. Tamam. Devam edelim. Böyle böyle gideriz. Şu adaya bir zahmet şöyle şöyle. Allah be. Şöyle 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 şöyle. Devam ediyoruz. Buradan böyle yukarı doğru bir çıksak bir chest vardır elbette, değil mi? Var mıdır? Vardır vardır. Böyle sarmaşıklar falan olduğuna göre elbet vardır yani, bir zahmet. Aynen öyle. Şimdi şunu şöyle yap, şunu şuraya al, şunu şuraya al. Şöyle. Şunları şöyle. Bir dakika, balta düzeni yapacağım şimdi. Aynen şuradan şöyle şu tarafa doğru. Şunu at, şunu at, şunu at. Sonra bunu at. Bunu at. Başka şunu at, şunu at. Aynen, tamamdır mı? Tamamdır. Şöyle gel, şöyle gel. Şöyle kal. Tamamdır. Buradan şöyle ben şuraya şöyle bir lop atlayalım. Şu adaya gidelim. Bu adada ne vardı unuttum. Bu adayı unuttuk. Ne vardı bu adada? Hatırlayamam hiç ya. Hiç adam mı vardı orada? Adam ismini gördüm. Ben bir şeyler gördüm sanki orada adam falan. Hop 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 hop. Hop. Şurada chest var mı? Yok. Ben buradan nereye? Hı. Çok güzel. Şuradan şuraya şöyle şöyle. Sonra buradan zaten sarmaşıklar bizimle beraber geliyor yukarı. Burada bir yerden girişi vardı. Neredeydi ora? Neredeydi? Şuraydı herhalde. Şurada. Hı.
Evet. Chest. Ya bu ne ya? Şunu geri ver. Şunu al ama. Şunu al. Ne olur olmaz, adam falan alır belki. Hiç demir de mi koymaz bir insan abi buraya ya? Boşuna mı geldim ben buraya? Orada bir şey yok. Şuraya şöyle bir atlarsak eğer buradan böyle geliriz. 8 kişi kalmış bu arada. Armorumuz da çok kötü ya abi. Aynen. Leader set bildiğin. Bildiğin leader setsiz yani. Ondan dolayı işimiz bayağı zor. 7 kişi kalmış hatta. Ve evet, yay çıkardı. Hop, hop, tamam. Buralarda elbet chest vardı da nerede olduğunu şimdi bilmiyorum. Sıkıntı orada zaten. Nerede olduklarını bilsem çok iyi olabilirdi durumumuz. Şuralarda chest insan koyar. Yani böyle acımasızlık yapmaz bence. Şu yukarı çıkalım ya. Aynen, o yukarı çıkarsak. 5 kişi kaldı bu arada. Video gene mi çıkacak? Allah, şuradan şuraya. Heh. Şöyle şöyle. Böyle böyle. İnşallah. Aha, 4 kişi kaldı ve son bir kişi daha kesilirse eğer deathmatch ve video çıkıyor arkadaşlar. Ya adam kesemedim. Neden? Aa, şurada bir tane chest var. Üst bulmaya çalışıyordum. Diyecektim ki bir dakika abi. Bir dakika sakın. Ölme abi. Ölme işte. Dur hemen ya. Hemen ölmeyin. Hemen başlatmayın şu şeyi. Dur. Şunu at. Şunu at. Şöyle. Şu şöyle gelsin. Altın avuç daha iyi bundan. Böyle onlar bize yeter zaten. Ben şöyle. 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 Neyse biz devam edelim ya burada. Chestler güzel zaten. 40 saniye boyunca zaten ne yapabiliriz ki başka? Şunu bir ye baba. Yedik mi? Tamam. Şu en üstlerde güzel chest vardır ya bence. Yani öyle düşünüyorum ben. Abi yok mu burada chest şimdi? En üste kadar çıktık, chest mi yok burada? İnanmam. Yemin ederim inanmam. Aha. Abi tier 2'ymuş bu ya. Tier 2'ymuş bu da. Error. Şurada yok hiç. Şurada. Yok, burada da yok. Neyse dur ya, hiç risk atmayalım zaten baş. Oh. Dön dön dön. Team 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 team. Team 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 team. Aynen öyle kardeşim. Team. Ah. Hop. Al işte ya. Neyse arkadaşlar, video çıktı zaten. Droplandı zaten oyun, ondan dolayı oynayamadım. Armorum bayağı bir kötüydü arkadaşlar. Herhalde demir sword'u vardı, ondan dolayı. Neyse video çıktı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.